Evet arkadaşlar, ben Tuğba Sevinç. Hepiniz Bir Kadın Bir Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün bir akıllı priz tanıtacağım size. Kanalımda şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bir ev teknolojileri serisi yapacağım. İlk videomuz akıllı priz olacak. Sonrasında işte akıllı süpürgedir, akıllı ampul tuşlarıdır vesaire devam edecek böyle. Evinizi daha teknolojik hale getirebileceğiniz bir video serisi yapacağım. İlk videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Blitzwolf'un S H P beş prizini tanıtacağım. Kutusu tüm Blitzwolf ürünlerinde olduğu gibi beyaz ve yeşil renklerinde. Bu e, prizi biz daha önce kullanmıştık. Bir anda neden size tanıtmayayım diye aklıma geldi ve videoyu çekmeye başladım. Kutunun üzerinde e, markası ve modeli yazıyor. Arka kısmında bazı bilgileri yazıyor. Bunu kutuyu açarken anlatacağım size. Bunun dışında kutunun üzerinde herhangi bir bilgi yok. Sade bir kutu. Dediğim gibi daha önce kullandığım için kutu açık. Kutunun içinden ayrıca şöyle firmaya e, rahatlıkla ulaşabileceğiniz, onlara nasıl mail atabileceğiniz, uygulamayı nereden indirebileceğiniz bir, yani bunların yazdığı küçük bir kağıt çıkıyor. Aynı zamanda küçük bir kullanım kılavuzu da çıkıyor. Bu kullanım kılavuzu Türkçe değil arkadaşlar. beş dili destekliyor ama içinde Türkçe yok. Kutudan sadece üç tane şey çıkıyor. Bir şu küçük kağıt, kullanım kılavuzu, bir de prizimiz çıkıyor. Bunun dışında kutumuz bomboş. Şimdi prizimize gelelim arkadaşlar. Prizimiz beyaz. Şöyle ön yüzünde markası yazıyor. Bunun dışında üst kısmında manuel bir açma kapama düğmesi var. Avrupa standartlarına uygun bir priz girişi var. Bunun dışında alt kısmında da e, şöyle üzerinde de yazdığı beş volt iki top maksimum beş volt iki amperlik bir iki tane tip A e, giriş çıkışı var. Bunun dışında ürünün e, arkasında bilgileri yazıyor. Modeli dediğim gibi S H P beş modeliymiş. E, iki nokta dört gigahertz e, Wi-Fi frekansını destekliyor. iki yüz kırk volt on altı amperlik bir priz. Bunun dışında dediğim gibi U S B'leri iki nokta bir amper maksimum destekliyor ve prizin toplamda vereceği maksimum güç ise üç bin altı yüz seksen wattmış. Ee, bir diğer sevdiğim özelliği çocuklu, yani evini teknolojileştirmek isteyen çocuklu aileler için şöyle bir kilidi olması. Yani herhangi bir örnek veriyorum, çocuk şuraya ya da siz de olabilir. Şuraya elinizi sokamazsınız. Engeli var.
Evet arkadaşlar, gel gelelim bu prizi akıllı priz yapan özelliğe. Şimdi prizimizi açık tutmak için başka bir prize taktık. Ee, uygulamayı App Store ya da e, Play Store'dan indirebilirsiniz bilitzwolf yazarak. Bunun dışında uygulamayı kutunun üzerindeki Q R koddan da indirebilirsiniz ve ben videonun altına da linkini bırakacağım. Şimdi herhangi bir Google ve Gmail hesabıyla uygulamayı indirip kayıt olduktan sonra ürünümüzü tanıtmak için bu sağ üst köşedeki artı butonuna tıklıyoruz. Burada e, uygulamaya birçok bilitzwolf ürünleri de tanıtabilirsiniz. Benim, bizim tanıtacağımız ürün elektrik mühendisliği kısmında kalıyor. E, ortadaki priz Wi-Fi'dan ürünümüzü tanıtacağız. Burada e, Wi-Fi'nizi tanıtın ve şifresini girin. Ardından burada bize söylemek istediği şey e, prizi prizden çıkarıp on saniye boyunca kapalı kalması. on saniye boyunca kal-, kapalı kaldıktan sonra şöyle tekrar takalım ve Next'e basalım. Ardından açma kapama butonuna beş saniye boyunca basılı tutun. Burada zaten gördüğünüz gibi o da sayıyor. Şu ilk dalga geldikten sonra bırakıp tekrar Next diyebilirsiniz. Ardından Confirm deyip Confirm deyip tekrar Next diyorsunuz. Şimdi e, prizimizi uygulamaya bağlayacağız. Evet arkadaşlar, prizi uygulamamıza bağladık. Burada bağlandığını da söylüyor. Burada tamamlandı diyoruz. İsterseniz bağlandığı anda ismini değiştirin. Biz zaten daha önce bağladığımız için ismi o şekilde kalmış. Şimdi şöyle uygulamamızda neler yapabileceğimize bakalım. Şu sağ köşedeki üç noktadan cihazı isimlendirebilir ve ikon ve resim ekleyebilirsiniz. Bunun dışında e, cihazın üzerindeki manuel açma kapama düğmesi dışında uygulama üzerinden de aç kapa yapabilirsiniz. Bunun şu özelliği var arkadaşlar ki en sevdiğim özelliği bu olabilir. Örnek veriyorum, iş yerinizde veya eve, evdeki herhangi bir cihaza bağladınız bu prizi ve açık ya da kapalı unuttuğunuzu hatırlayamıyorsunuz ve dışarıdasınız. Eve uzaksınız yani. Uygulama üzerinden girip direkt mesafeniz hiç etki etmeksizin direkt açıp kapatabilirsiniz. Örnek veriyorum, her zaman unutulan bir şey, işte ocağı açık unuttum mu unutmadım mı? Mesela bizim e, fırına bağladığımız priz de var. üç tane aldık. Bir tanesi fırına bağlı. Herhangi bir şekilde fırını açık unutup unutmadığımı dert etmeden evden çıkıp uzak mesafedeyken fırını kapatabilirim buradan. Bunun dışında U S B ve priz girişini ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, priz açıkken U S B'leri kapalı bir şekilde bırakabiliyorsunuz eğer kullanmıyorsanız. Ya da Şu an size sadece U S B'ler lazım. Onları da, e, açık bırakıp sadece prizi kapatabiliyorsunuz. Size şöyle salona bağladığımız prizden örnek vereceğim. Bu şekilde prizlerinize, e, bir program ekleyebiliyorsunuz. Mesela bizim salona eklediğimiz program bu şekilde. Pazar günleri hariç, e, pazartesiden cumartesiye kadar her gün gece üçte, e, oradaki priz kapanıyor. Çünkü biz oraya tele-, televizyon ve modemi bağlamıştık. O saatten sonra hani kimsenin uyanık olmayacağını düşünerek bir elektrik tasarrufuna gitmeyi düşündük. Pazar günü de gece dörtte kapanıyor. Hani pazar günü tatil olduğu için belki biraz daha geç yatarlar diye. Bunun dışında gece üçte kapanıp sabah yedide açılmasını istemiştik. Hafta sonunda saat sekizde açılmasını istedik. Çünkü hafta sonu hepimiz daha geç kalkıyoruz biliyorsunuz. Aynı şekilde, e, bunu diğer prizlere de siz de evinize aldığınız prize bir program ekleyebilirsiniz. Hatta size şöyle direkt örnek de gösterebilirim. Buradan program ekle diyerek herhangi bir saat fark etmiyor. Örnek veriyorum, burada iki buçuk olsun. iki buçukta işte hangi günler? Pazartesi ve salı. İki günde not da ekleyebiliyorsunuz. Bildirim, notification, bildirimini aç kapa. Yani bildirim gönderip göndermemesini de söyleyebiliyorsunuz. Ve buradan saat iki buçukta açılsın mı kapansın mı? Mesela biz burada saat iki buçukta kapanmasını isteyelim. Bunu herhangi bir yere bağladığınız zaman yapabilirsiniz. Kaydet dedikten sonra buraya bu şekilde program geliyor. Artık pazartesi ve salı günleri bu priz saat iki buçuktan sonra kapanacak. Bu programı kendinize göre şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında, e, bu prizlerin ne kadar elektrik tükettiğinin takibini de yapabilirsiniz. Bunu da şu an bu prizi yeni, e, kullanmaya başladığımız için belki pek bir, e, kayıtı olmaz ama şöyle mutfağa ba- bağladığımız prizden size örnek vereyim. Orada gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Total elektrik on sekiz kilowatt, e, harcamışız mesela. Bu bizim fırına bağladığımız priz. Gördüğünüz gibi aylara bölmüş ve her ay ne kadar harcadığımızı göstermiş. Evet arkadaşlar, prizle ilgili benim aklıma gelenler bunlardı. Öyle pek fazla hazırlık yapmadan çektiğim bir videoydu. Ee, sizin aklınıza gelen bir soru varsa ya da herhangi bir özelliğini sormak istiyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Emin olun cevap vereceğim. Bunun dışında videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ev teknolojileri serisi yapmayı planlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.